Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir hava durumu videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar üç gündür video çekmediğim için özür diliyorum sizlerden. Gelişmelerden haberdar edemedim sizleri. Bir, birkaç tane işim vardı. Bildiğiniz gibi zaten çalışıyorum. O yüzden çekemedim. Yani özür diliyorum tekrardan. Arkadaşlar bildiğiniz gibi geçen videomuzda ülkemize giren ataklar vardı. Soğuk hava dalgaları vardı. Bu sistemlere, dalgalara tekrardan bir <clears throat> göz gezdireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün itibariyle İstanbul, hatta dün itibariyle İstanbul'a bir kar yağışı oldu. Tam dediğim tarih, hatta tam dediğim tarihte tuttu bu kar yağışı. Ben on iki Ocak demiştim önceki videolarımda ve on, yani on Ocak'tan sonra başlayacak demiştim ve gerçekten öyle oldu. İstanbul'un belirli bölgelerinde kar yağışı olmuş. Orada oturan gerek akrabalarım gerek arkadaşlarım, arkadaşlarımdan bu bilgiyi aldım. Neyse arkadaşlar, şimdi çoğu bölgemizde zaten bir kar yağışı oldu. Dün ve bugün halen daha yağmaya devam ediyor pek çok bölge bölgemize. Bugün ve ayın kaçı, bu ayın yirmi dokuzuna kadar ki zaman dilimine göz gezdireceğiz. Arkadaşlar şimdi bugün için Marmara bölgemiz, Ege bölgemizin bir kısmı ve Batı Karadeniz bölgemiz, hatta Doğu Karadeniz'e doğru uzanan bölgelerimiz, Doğu Karadeniz, Doğu Karadeniz'e doğru uzanıyor gördüğünüz gibi. Ve İç Anadolu bölgemizde arkadaşlar, hatta Akdeniz bölgemizin de arkadaşlar iç kesimlerinde bir soğuk hava dalgası görünüyor. Bir soğuk görünüyor yani. Yarına geçtiğimiz zaman arkadaşlar, yani on dört Ocak'a, on dört Ocak'ta hatta bakın bu dalga yavaş yavaş gün içerisinde Doğu, Doğu tarafına kayıyor hemen. Şöyle görüyorsunuz. Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu bu bölgelerimize etkili oluyor. on beş Ocak'a geldiğimiz zaman arkadaşlar, şöyle Doğu Anadolu bölgemizin büyük bir kısmında etkili oluyor bu dalga arkadaşlar. Hatta bütün ülkeyi etkisi altına alıyor ama güçlü olan tarafı Doğu Anadolu bölgemizde ve Doğu Karadeniz bölgemizde arkadaşlar. Ama yani e, şu an gördüğünüz arkadaşlar e, ülke genelindeki soğuk hava dalgası e, yükseklere de olsa bir kar bırakacak bir soğuk hava dalgası, onu size söyleyeyim. Zaten birazdan yağış haritasına da geçeceğiz sizlerle beraber. Doğu Anadolu'da arkadaşlar bu atak e, sürüyor e, kaç gün boyunca, yani bir hafta on gün boyunca sürüyor bu atak arkadaşlar. Ondan sonra Karadeniz'den hemen arkadaşlar bir atak daha giriyor. E, şöyle gördüğünüz gibi Batı Karadeniz'i ve Doğu Karadeniz'i etkiliyor arkadaşlar. Ondan sonra o da ülke ülkeden çıkıyor ve e, yerini hafif sıcak bir dalgaya bırakıyor. Yani sıcak dalga değil de mesela atıyorum eksi on dereceden eksi iki dereceye bırakıyor yerini. Öyle söyleyeyim size anlamanız için. Ee, onun haricinde arkadaşlar tekrardan bir e, Trakya'dan hemen bir soğuk hava dalgası daha giriyor. Yani Karadeniz Trakya civarından.
E, ülkeye giriyor bazı bölgelerimize, sonra e, kayboluyor. E, tekrardan arkadaşlar e, ülkemizin içinde gerek basınç gerek rüzgarlarla oluşan e, bir soğuk hava dalgası daha görünüyor. Şöyle gördüğünüz gibi. E, o da e, belirli bölgelerimize kar yağışı bırakacaktır. Bırakacaktır. Onun haricinde Trakya'dan arkadaşlar tekrardan yirmi sekiz Ocak'ta bir soğuk hava dalgası daha görünüyor. Fakat e, bu soğuk hava dalgasının gelmesine daha iki hafta var. E, o yüzden e, buna emin konuşmamak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar e, isterseniz e, yağış haritamıza yavaş yavaş geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, yağış haritamıza geldik. Arkadaşlar bugün itibariyle e, Doğu Anadolu bölgemizde, Batı Karadeniz bölgemizde, İç Anadolu bölgemizde ve Akdeniz bölgemizin e, belirli kısımlarında bir kar yağışı görünüyor. E, <clears throat> Hatta arkadaşlar en çok en kuvvetli olan Doğu e, Anadolu bölgemizdeki kar yağışı e, bayağı bir kuvvetli gördüğünüz gibi e, koyu mor renkle gösteriliyor. Yarına gittiğimiz zaman arkadaşlar bu atak biraz daha kayıyor ve e, ülkeden çıkıyor. Ondan sonra arkadaşlar tekrardan Karadeniz'den bir kar yağışı daha geliyor. Batı Karadeniz'e özellikle ve Doğu Karadeniz'e e, etki eden bir kar yağışı diyebilirim size. E, Ve arkadaşlar Batı Karadeniz ve Doğu Karadeniz kıyı şeridi boyunca deva- devam ediyor bu kar yağışı. Sonra arkadaşlar böyle devam ediyor ve ülkemizin arkadaşlar belirli bölgelerinde de tekrardan e, ufak ufak e, kar yağışları görünüyor. Yani her yerde ufak ufak görünüyor bu kar yağışları, onu size söyleyeyim. Tekrardan arkadaşlar bakacak olursak belirli bir süre arkadaşlar ülkemizden çıkıyor bu kar yağışları ve tekrardan e, Karadeniz bölge, Karadeniz'den giriyor. E, Batı Karadeniz'e arkadaşlar daha çok etki ediyor. Gördüğünüz gibi hemen e, Kocaeli ve Sinop e, arasındaki illerimiz için e, bunu söyleyebilirim. E, kuvvetli bir kar yağışı olacaktır. E, on sekiz Ocak'ta. Arkadaşlar e, devam ediyor. Tekrardan on sekiz Ocak'ın e, gün içindeki saatlerinde de devam ediyor bu kar yağışları. Hatta Marmara bölgemize de yayılıyor. Bursa, Çanakkale ve çevresine. Ondan sonra arkadaşlar bu atak hemen Doğu Karadeniz'e, İç Anadolu'ya ve Doğu Anadolu'nun e, ufak bir kısmına tekrardan etki ediyor. Hem de çok kuvvetli olarak gördüğünüz gibi koyu mor renk. Biraz daha gittiğimizde arkadaşlar e, şöyle Diyarbakır ve arkadaşlar çevresine e, mükemmel ötesi bir kar yağışı gösteriyor. Yani çok çok yani böyle çok güzel bir kar yağışı diyebilirim size. Şöyle arkadaşlar tekrardan gidiyoruz. Arkadaşlar bu atak, e, bu kar yağışları en fazla gör, gözlediğim, gözlemlediğim kadarıyla Batı Karadeniz ve Doğu Karadeniz'e yarıyor arkadaşlar. E, en çok e, kar yağışlarını, e, sistemlerin bütünlüğünü burada görebiliyorum. E, en çok o bölgelerimize etki edecektir.
Şöyle birkaç gün böyle bir sessizlik oluyor ülkede. Çok fazla bir şey olmuyor. Onlar, ondan sonra arkadaşlar hemen Akdeniz bölgemizde Antalya, e, Mersin çevresinde bir kar yağışı daha göz, görünüyor yirmi iki Ocak'ta. Biraz daha gittiğimiz zaman arkadaşlar bu İç Anadolu bölgemize doğru yayılıp tekrardan ülkemizden çıkış yapıyor. Belirli bölgelerde tekrardan e, böyle ufak ufak da olsa kar yağışı olabiliyor ve arkadaşlar e, <clears throat> ülke içinde tekrardan oluşan e, ataklar var, kar yağışları var. Gördüğünüz gibi Samsun, Ankara, Konya, Antalya, Mersin, Adana çevresinde, hatta Gaziantep, Diyarbakır, Elazığ çevresinde arkadaşlar mükemmel kar yağışları gösterilebilir, e, görülebilir. yirmi beş Ocak'ta e, çok kuvvetli kar yağışları gösteriyor şöyle gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar yirmi e, tekrardan yirmi beş e, evet yirmi beş Ocak'ın e, gecesi şöyle bir e, kar yağışı gösteriyor tekrardan. E, Batı Karadeniz için, e, İç Anadolu bölgemiz için, Ankara civarı için, Konya, e, Adana, Diyarbakır çevresinde arkadaşlar bu e, atak görünebilir. Hatta Bursa'ya doğru, Çanakkale'ye doğru uzanıyor gördüğünüz gibi. Biraz da gidecek olursak arkadaşlar tekrardan Doğu Karadeniz'e doğru etki ediyor arkadaşlar bu atak. Ee, İstanbul ve çevresi içinde e, bu kar yağışlarını söyleyebilirim. Onun haricinde arkadaşlar tekrardan İç Anadolu bölgelerimiz için, yani iç bölgelerimiz için arkadaşlar e, çok mükemmel kar yağışları görünebilir. E, bunu size söyleyeyim buradan. Arkadaşlar size şöyle diyeyim. E, bu sene için çok güzel kar yağışları ben bekliyorum şahsen. Daha e, şu Ocak'tan bile çıkmadan, yani ocağın ortalarındayız neredeyse. Şu an on üç Ocak'ta çekiyorum videoyu. E, ocağın ortalarındayız. Daha Şubat'a bile girmeden e, kar yağışları başlamış durumda. Ve e, Şubat, Mart aylarında da e, yağacaktır. Bunu size böyle buradan söyleyebilirim. Yani kar yağmayacak olan diyen küçük kardeşlerim var. on on iki yaşında, on üç yaşında kardeşlerim var. E, merak etmeyin, illaki kar yağacaktır. Bunu size söyleyeyim. Az da olsa yağacaktır. E, bu sene e, yağışlı bir sene olarak görünüyor. Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. E, sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.